Sevgili seyirciler, değerli konuklar, yine sizlerle birlikteyiz Paranın Yönü'nde. Her pazartesi Kanal 58 ve Kanal 34 ortak yayınında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Paranın yönü nereye gidiyor? Bugün parayı konuşacağız. Borsa Uzmanları Derneği Başkanı Sayın Ali Aydemir bizlerle birlikte.
Parası olan, mevcut olan yatırımcılar sıkıntı yaşamaya başladılar.
Borsa Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Alnus Yatırım Araştırma Müdürü Sayın Yunus Kaya bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Kaos, bir kakafoni.
Ekonomist ve paraajansı.com Ali Bahçuvan'a bağlanalım.
Takasbank'ın altın bazlı stable dediğimiz sabit coin.
Finteknik.com kurucusu ve Borsa Uzmanları Derneği Başkan Yardımcısı Mehmet Tafralı. Enflasyon tahminleriniz nedir?
Zaten fiyatlar çok şişti.
Finansal okuryazarlıkta Doktor Sibel Bayraktar.
Hem görsel okuryazarlık hem bilgi okuryazarlığı hem elektronik okuryazarlık konusunda desteğe ihtiyacımız var. Bunları biliyorsak biz finansal okuryazarlığa geçebiliriz.